Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin dördüncü testine devam ediyorum. Birinci sorumuzda e, denklemin kökler toplamı için. Şimdi öncelikle buradaki ifadeyi karşı tarafa alalım. dört eksi x eksi x çarpı x eksi dört eşittir sıfır geldi. Şimdi biz dört eksi x, x eksi dördün zaten mutlak içerisindeki ifadelerin x eksi dört ile bunlar birbirine eşittir. Çünkü bunlar birbirlerinin eksilisidir. Nasıl mutlak eksi x ile mutlak x birbirine eşitse, bunlar birbirinin eksilisi ise aynı şekilde buradaki ifadeyi eksiyle çarptığımız zaman dört eksi x geldiği için bu iki mutlaklı ifade de birbirine eşittir. Yani ben buradaki mutlak dört eksi x gördüğüm yere mutlak x eksi dört de yazabilirim. O halde mutlak x eksi dörtler ortak olduğuna göre mutlak x eksi dört parantezine alıyorum. Bunun katsayısı bir. Burada da x geldi. Eksi x eşittir sıfır. Çarpım durumunda olduklarına göre burasında sıfır olma ihtimali var. Burasının da. O halde buradan x değerimizin dört olma durumu gelir. Buradan da x'in bir olma durumu gelir. Kökler toplamımızdan da beş olur. İkinci sorumuzda denklemin kökler çarpımı. Şimdi bu kökten kurtulmak için her iki tarafın öncelikle bir karesini alalım. üçün karesini aldığımızda dokuz. Burada karesini aldığımızda kök gider. X artı kök içerisinde x artı üç kaldı. Şimdi bu x'i tekrar karşı tarafa alalım. dokuz eksi x yine kök içerisinde x artı üç kaldı. Ve bu kökten kurtulmak için ifadenin tekrar karesini alıyorum iki tarafında. dokuz eksi x'in karesini aldığımızda seksen bir eksi on sekiz x artı x kare. Burada karesini aldığımız zaman da kök gitti. Yine x artı üç kaldı. Şimdi tekrar diğer tarafa alalım buradaki ifadelerin tamamını ve düzenleyelim. X kare eksi x olarak geldi, o zaman eksi on dokuz x oldu. seksen bir vardı, eksi üç oldu. O zaman buradan da nedir? Eksi yetmiş sekiz değerimiz gelmiş oldu. Eşittir sıfır dedik. Şimdi burada e, biz direkt kökler çarpımını c bölü a'dan bulabiliriz ama bulduğumuz kökler burada e, karekök içerisinde olduğu için doğruluğunu sağlayıp sağlamadığını görmemiz gerekiyor. O yüzden direkt kökler çarpımı formülünden değil de buradan direkt kökleri bularak yapmaya çalışalım. Şöyle diyeceğiz. Eksi on üç ve eksi altı dersek çarpımları e, buradan pardon burası artı yetmiş sekiz gelmişti. Çarpımları artı yetmiş sekiz, toplamları eksi on dokuzu bulacak. O halde x değerlerinden biri on üç, biri de altıdır. Şimdi hem on üç hem de altıyı denklemde yerine yazıp sağlayıp sağlamadığına bakacağız. altıyı yerine yazdığımız zaman altı artı üçten dokuz, kök dışına üç olarak çıktı. Burası altı da altı artı üç yine dokuz. Kök dışına yine üç olarak çıktığı için altı sağlar. on üçe baktığımız zaman on üç artı üçten on altı kök dışına dört olarak çıktı. X yerine on altı yazdım, yani on altı artı dördün karekökü geldi. Ve kök yirminin karekökü de zaten üç değildir. O yüzden on üç değeri sağlamadı. Tek değerimiz var, o da altı geldi.
Üçüncü sorumuzda denklemin kaç farklı gerçel kökü vardır demiş. Şimdi buradaki parantez içerisindeki ifadeler ortak olduğu için işlemi daha da kolaylaştırmak için bunlara bir isim veriyorum. T dedim. Ve burada ilk bunların yerine t yazdığımız zaman t kare eksi üç t, buraya da t dedik. Artı iki eşittir sıfır denklemi geldi. Önce buradaki t'yi bulalım. Eksi iki ve eksi bir dersek eğer t değerimiz buradan pardon iki ve bir gelecektir. Şimdi denklemi yazalım. X artı bir bölü x'e iki yazdık ve x artı bir bölü x'e bir dedik. Buna göre x değerlerini bulalım buradan. Düzenlediğimiz zaman x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır geldi düzenlediğimde. Payda eşitledim. Buradan e, denklemin kaç farklı kökü var demişti. Biz burasını eksi bir eksi bir dersek eğer x değerimiz buradan bir gelecektir. Buraya yazdığımız zaman x kare eksi x artı bir eşittir sıfır dediğimizde buradan bir kök gelmez. Zaten e, kök gelmeyeceği belli. Yine biz deltasını alarak kontrol edelim. Delta nedir? B kare eksi dört çarpı a çarpı c'den eksi üç, yani delta sıfırdan küçük geldiği için gerçel kökü yoktur bu aralıkta. O yüzden tek bir kökü var. Kaç farklı dediğine göre bir tane kökü vardır. Dördüncü sorumuzda denklemimizin kökler çarpımını istemiş bizden. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Her iki tarafın yine karesini alalım. Karesini aldığımızda burası otuz altı bölü x artı iki çarpı altı bölü kök x çarpı kök x artı kök x'in karesinden x geldi. beşin karesinden de yirmi beş. Buradaki kök x'ler zaten sadeleşti. otuz altı bölü x artı x geldi. Buradan da on iki. yirmi beşi diğer tarafa aldığımız zaman da buradan on iki eksi yirmi beşten eksi on üç eşittir sıfır değeri geldi. Payda eşitliyorum. Her yerini burada hepsinin sonuçta pay, burada paydalarında bir olduğuna göre x ile çarptığımız zaman x kare eksi on üç x artı otuz altı eşittir sıfır gelecektir. Çarpanlarına ayırdığımız zaman eksi dokuz eksi dört dersek eğer x değerimizden biri dokuz, diğeri de dört olacak ve direkt kökler çarpımından da cevabımız otuz altı gelecek. Beşinci sorumuzda denklemin kökleri x bir ve x iki arasında bir bağıntı verilmiş. Buna göre a kaçtır? Şimdi biz x bir bölü x iki hakkında bir e, ifademiz yok, bir denklemimiz yok. Biz bunu şöyle yapsak, bu denklemin her iki tarafına bir eklesek, x bir artı x iki artı bir, iki x iki eksi üç artı bir. Bunu başka bir yoldan da çözebilirsiniz. Benim aklıma ilk bu geldiği için buradan devam ediyorum. Her iki tarafına bir ekledim. Burasını düzenlediğimiz zaman x bir artı x iki bölü x iki geldi. Eşittir. Burası da iki x iki eksi iki geldi. Şimdi x bir artı x ikinin kökler toplamından on iki olduğunu biliyoruz. O zaman burası on iki bölü x iki eşittir. iki parantezine alıyorum hatta burasını. X iki eksi bir geldi. Ve buradaki iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı eşittir x ikinin karesi eksi x iki geldi. altıyı da karşı tarafa alarak tekrar düzenliyorum. x ikinin karesi eksi x iki eksi altı eşittir sıfır. Burasını eksi üç artı iki şeklinde yazarsam x iki değerimiz üç ya da eksi iki olacak. Şimdi e, köklerden bir tanesi bu olduğuna göre yerine yazıp kontrol edeceğim. üç ve eksi iki değerinde olma ihtimali var. Bize a değerini sormuş. Yerine yazıyorum ve buradan da a'yı bulacağım. O halde x iki yerine yaz, x yerine üç ya da üç yazdığımız zaman kontrol edelim ve bize a'nın da sıfırdan büyük olma ihtimali de gelecek tabii ki. Yazdığımız zaman dokuz, buradan e, eksi otuz altı artı a eşittir sıfırdan a değerimiz nedir? Buradan yirmi yedi gelecektir. Eksi iki yerine yazdığımızda da kontrol edelim. Buradan da dört artı yirmi dört artı a eşittir sıfır ve buradan a değerimiz eksi yirmi sekiz geldi. Bize a zaten pozitif demişti. Şıklarda olsaydı bile eksi yirmi sekizde almayacaktım. A değerimiz yirmi yedi gelecekti. Altıncı sorumuzda x bir ve x iki arasında bir bağıntı verilmiş yine. Şimdi bizim elimizde kökler toplamı hakkında bilgimiz var. Eksi b bölü a'dan iki eksi a ya da kökler çarpımı hakkında bilgimiz var. C bölü a'dan on altı. Şimdi bize x ikinin x birin küpü olduğunu verdiğine göre toplamda değil de bu çarpımda daha çok işime yarayacak. x iki gördüğümüz yere direkt x birin küpünü yazabilirim. x bir çarpı x iki yerine x birin küpü yazdım eşittir on altı. x birin dördüncü kuvveti eşittir on altı. on altı yerine de biz şöyle yazabiliriz. ikinin de dördüncü kuvveti olabilir. Eksi ikinin de dördüncü kuvveti olabilir. Yani x bir değerimiz iki olma iki ihtimali de var. Eksi iki olma ihtimali de var. Şimdi iki olma ihtimalini düşünürsek x bir yerine iki yazdığımız zaman x iki değerini burada kontrol ettiğimiz zaman şurada mesela x bir yerine iki yazdığımız zaman x ikiye ne kalacaktır? sekiz kalacaktır. Ama x bir x ikiden şu an büyük gelmedi. O yüzden x biri eksi iki alarak kontrol edelim. x iki, pardon, x bir eksi iki olduğunda x iki eksi sekiz gelecek. Ve eksi iki eksi sekizden büyük geldi. O zaman bu şartı sağladı. Yani x bir yerine eksi iki değeri alarak a'yı bulmaya çalışacağım. Yerine yazdığımız zaman dört eksi iki a artı dört artı on altı eşittir sıfır geldi. Burada iki a'yı karşı tarafa aldığımız zaman iki a eşittir yirmi dört değeri ve buradan da a değerimiz on iki geldi. Yedinci sorumuzda köklerden biri kök iki eksi bir olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir denklem oluşturacağız. Ve biz denklem oluşturmak için şöyle bir ifade vermiştim. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır formatına uyması lazım. Şimdi köklerinden biri kök iki eksi bir olduğuna göre diğeri de bunun eşleniği olacak ve diğer kökümüz de eksi kök iki eksi bir gelecek. Kökün işaretini değiştirdim. Şimdi bunların bir toplamlarını bulacağım. Bir de çarpımlarını. Öncelikle toplamlarını bulduğum zaman kök iki ile eksi kök iki zaten gidecek. Toplamları eksi iki gelecek. Buradan şıklardan da gidebiliriz. Baktığımız zaman kökler toplamı x, e, t yerine eksi iki yazdığımız zaman direkt burada e, şıklarda da eksi b bölü a'nın eksi iki olması lazım. Mesela A şıkkı gider, B şıkkı gider, E gider, D gider. Hatta direkt B cevabı gelir. Niye? Çünkü eksi b bölü a yaptığımız zaman direkt bunun kökler toplamı eksi iki. Biz yine de buradan devam edelim. Ç için köklerin çarpımını yazacağım. Yani kök iki eksi bir ile eksi kök iki eksi bir de bulalım. Buradan eksi iki, eksi kök iki, artı kök iki ve artı bir geldi. Artı kök iki ile eksi kök iki gitti ve buradan da çarpımları eksi bir geldi. Zaten gördüğünüz gibi çarpımlarının ne geldi? C bölü A'sı da eksi bir. Yerine yazıp denklem oluşturduğumuzda B şıkkını elde etmiş olduk. sekizinci sorumuzda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir demiş. İfadesinin değeri için. Şimdi bu tarz sorularda şöyle yapabiliriz. Mesela bunu k'ya eşitlesek ve her iki tarafın da karesini alalım.
Karesini aldığımızda kök x birin karesinden x bir artı iki çarpı kök x bir çarpı kök x iki artı kök x ikinin karesinden x iki geldi ve burası da k kareye eşit. Şimdi e, düzenlersem x bir artı x iki buradakileri yazdım, artı iki çarpı bunları da ortak kök içerisine yazdığım zaman x bir çarpı x ikinin değeri k kareye eşit. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan sekiz artı iki çarpı içeride kökler çarpımız var, o da bir eşittir k kare dediğimiz zaman burası zaten bir diye çıktığına göre burası on geldi. Yani k kare değerimiz on olduğuna göre. Bizden istediği değer, bu değerleri biz ilk başta k yazmıştık. O zaman bize k lazım. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman k değerimiz de buradan nedir? Kök on değeri gelecektir. Dokuzuncu sorumuzda denklemin birer kökü ortak olduğuna göre. Şimdi bunların birer kökü ortak olduğuna göre biz bu köklere mesela ortak olan köke a desek. O zaman x gördüğüm yere a yazarak bu denklemleri birbirine eşitleyeceğim. Çünkü ortak kökü olduğuna göre ikisi birbirine eşit gelecek. Çünkü ikisinin de sonucu sıfıra eşit. Sıfırlar da zaten birbirine eşit olduğuna göre direkt bu şekilde eşitleyeceğim. A kare eksi iki a artı m, a kare eksi yedi a artı on beş artı m. Ortak bir kök bulup yazdım. Herhangi bir değer seçtim ve bunları birbirine eşitledim bu tarz sorularda. Şimdi bakalım, burada a kareler zaten birbirini götürecek. M'ler götürecek. Eksi yedi a'ya karşı tarafa aldığım zaman yedi a eksi iki a eşittir on beşten beş a değerimiz on beş ve a değerimiz de buradan üç geldi. Ortak kökümüz üçmüş. O zaman yerine yazdığımda a sonuçta köklerden biri. Yerine yazdığımda da m'yi bulacağım. A, x yerine e, üç yazıyorum. dokuz eksi altı artı m eşittir sıfırdan. M değerimiz de buradan eksi üç gelmiş olacak. onuncu sorumuzda denklemin kökleri x bir ve x iki. Şimdi e, kökler x bir ve x iki olduğuna göre kökler toplamımız eksi b bölü a'dan bunun eksilisine eşit. Yani eksi üç x bir eksi iki x iki. Düzenlediğimiz zaman dört tane x bir, e, burada da nedir? Eksi üç tane x iki değeri geldi. Kökler çarpımında yazacak olursak x bir çarpı x iki değerimiz iki x bir eksi altıya eşit oldu. Şimdi buradaki ifade de şöyle yazabiliriz. Mesela buradakileri birbirine eşitleyebilmek için ortak bir e, isim verelim. Mesela burasına üç k dersem eğer x ikiye eksi dört k vermem lazım ki burası on iki k iken burası da on iki k gelsin. O zaman x bir gördüğüm yere üç k, x iki gördüğüm yere eksi dört k yazacağım. Mesela burada bu denklemde yerine yazalım. üç k çarpı eksi dört k eşittir iki çarpı üç k eksi altı. Burası eksi on iki k kare geldi. Burası altı k'yı karşı tarafa aldım. Eksi altı k artı altı eşittir sıfır. Denklemin tamamını eksi altıya böldüğümüz zaman iki k kare artı k eksi bir eşittir sıfır geldi. Şimdi bu denklemde bizim kökleri bulmamız lazım. Şöyle yazalım ve çarpanlarını ayıralım.
Burasını iki k'ya k şeklinde yazarsam bire eksi bir yazdığım zaman iki k eksi k'nın toplamı k gelecek. O zaman k değerlerimizden biri eksi bir, diğeri de bir bölü iki olacak. Şimdi k'ya öyle değerler, yani bunlardan öyle birini seçeceğim ki bu şartı sağlaması lazım. Mesela şöyle diyelim. K yerine eksi bir yazdığımız zaman, buradan k yerine eksi bir yazdığımız zaman x bir değerimiz eksi üç gelir. K yerine eksi bir yazdığımız zaman da x iki değerimiz dört gelecek. Ve önde de bir eksi olduğu için eksi dört oldu. Ve eksi üç eksi dörtten büyük olduğuna göre k yerine eksi biri yazabilirim. O halde bize buradan x iki değerini sorduğuna göre x iki değerimizde ne gelecektir? X yerine, k yerine eksi bir yazdığımız zaman dört gelmiş oldu. on birinci sorumuzda x ve y gerçel sayılar olmak üzere denklemini vermiş ve buna göre üç x eksi y'yi bulmamızı istiyor. Şimdi öncelikle şurayı düzenlersem on yediyi dağıtalım. X kare eksi y kare eksi on yedi eksi on yedi i. Karşı tarafta da x artı y i var. Şimdi e, reelleri reele karmaşık karmaşık kısma eşitleyelim. Burada reel kısmında bu ifademiz var ve buradaki reel kısımda da sıfır değerimiz var. O halde x kare eksi y kare eksi on yedi değeri sıfıra eşit. X kare eksi y kare eşittir on yedi geldi. Burasını iki kare farkından ayırdığımda x eksi y çarpı x artı y'nin on yedi olduğunu söylemişim. Bir de diğerine bakalım. Ee, sanal kısmında da yine aynı şekilde katsayıları, yani eksi on yedi değerinin de buradaki sanalın katsayısına yani x artı y'ye eşit. O halde x artı y yerine eksi yedi yaz, eksi on yedi yazmam gerekiyormuş. X artı y yerine eksi on yedi yazarsam çarpımın eksi on yedi olması için burasının eksi bir olması lazım. O halde bunları alt alta yazarak yok etme metoduyla x ve y'yi bulmaya çalışalım. Burası eksi bire eşit. X artı y değeri de eksi on yediye eşit. Taraf tarafa topladığımız zaman y değerlerimiz gider ve iki x eşittir eksi on sekizden x değerimizi eksi dokuz buluruz. Eksi dokuz yerine yazdığımız zaman da y değerinde buradan nedir? Eksi, e, artı dokuz olarak gelecek. Eksi sekiz değerimiz gelmiş oldu y değeri de. Yerine yazdığımız zaman üç çarpı eksi dokuz eksi y yerine de eksi sekiz yazdık. Ve burası nedir? Eksi yirmi yedi artı sekizden dolayı cevabımız eksi on dokuz geldi. on ikinci soruda bize bir bağıntı vermiş ve buna göre z karmaşık sayısının reel kısmını istiyor. Şimdi öncelikle şöyle diyelim. Burada z ve z'nin eşleniği olduğuna göre biz z karmaşık sayısı belirleyelim. A artı B i şeklinde. O halde z'nin eşleniği nedir? A eksi B i olacak. Yerine yazalım. A artı B i eksi bir. A eksi B i geldi. Eşittir bir eksi i bölü iki. Şimdi burasını düzenlersek şöyle yazalım. A eksi bir, hatta direkt içler dışlar çarpımı da yapsak olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımda iki a artı iki b i eksi iki. Buraya da çarptığımızda a eksi a i eksi B i artı B i'nin karesi geldi. B i'nin karesinden de zaten eksi bir olduğuna göre burası eksi b gelmiş oldu. Şimdi karşılıklı olarak reelleri reel, imajiner kısmı imajiner kısmına eşitleyelim. Burada reel kısımda iki a ve eksi ikimiz var. Burada ise reel kısımda a ve eksi b'miz var. Bunları eşitlediğimiz zaman a'yı karşı tarafa aldık. A eşittir. Buradan iki eksi b denklemi gelmiş oldu. Şimdi imajiner kısımlara bakalım. Burada i'nin katsayısı olarak iki b var. Burada ise i'nin katsayısı eksi parantezinde, hatta eksi a eksi b şeklinde bir ifademiz var. B'yi karşı tarafa aldığımızda üç b'nin eksi a olduğunu bulmuş olduk. O zaman biz burada hatta a'nın da eksi üç b'de dersek a gördüğümüz yere üç eksi üç b yazabiliriz. Bu denklemde yazalım. A gördüğüm yere eksi üç b yazdım. iki eksi b. Ee, eksi b'yi karşı tarafa aldığımızda eksi iki b eşittir ikiden b değerimiz eksi bir geldi. Bize reel kısmı sorduğu için a lazım. B eksi bir olduğuna göre b yerine yazdım. Buradan da a değerimiz üç gelmiş oldu. O halde reel kısmımız yani a değerimiz üç oldu. on üçüncü sorumuzda ifadesinin eşiti için demiş. Şimdi bir artı i'nin yedinci ve on ve sekizinci kuvveti var. Bunları şöyle yazsak bir artı i'nin yedinci kuvveti ortak kuvvete yazmaya çalışacağım. bir eksi i'nin yedinci kuvveti ve bir eksi i'yi ayıralım. Şimdi bunlar ortak kuvvet olduğuna göre ortak bir parantez içerisinde kuvvette yazabiliriz. Yani bir artı i çarpı bir eksi i gelecek. Bunların da tekrar bir parantezimiz geldi burada. bir artı i ile bir eksi i'nin çarpımı zaten ikidir. ikinin yedinci kuvveti geldi. bir eksi i. ikinin yedinci kuvvetin yüz yirmi sekiz olduğuna göre dağıttığımız zaman yüz yirmi sekiz eksi yüz yirmi sekiz i gelmiş oldu. Yani cevabımız C şıkkı. on dördüncü sorumuzda imajiner z kısmını istemiş bizden. Şimdi öncelikle z sayısını paydada i'ler var. Bunları eşleniklere çarpıp paydalardan i'leri kurtarmaya çalışalım. İ'nin eşleniği eksi i ile çarpalım. Burasını bir, bir eksi i ile çarpalım. Burası yine i iki olarak kalsın. Şimdi çarptığımız zaman eksi i bölü buradan da eksi i kare geldi. Eksi bir eksi i ile çarptığımız zaman üç bir eksi i olarak yazalım. bir artı ile bir eksi i çarptığımızda iki geldi. Eksi bir artı iki i bölü iki. Şimdi i kare dediğimiz ifade eksi bir, yani payda artı bir geldiğine göre burada sadece bir eksi i'miz var. Bunları da direkt paydalar ortak olduğuna göre ortak bir payda da yazmaya çalışalım. Burası şöyle gelecektir. Eksi üç artı üç i eksi bir eksi iki i bölü iki geldi. Burayı önce bir düzenleyelim, sonra tekrar ekleriz. üç i eksi iki i daha i ve buradan eksi dört bölü iki değeri. Dışarıda da bir eksi i'miz vardı. Onu da buraya ekleyebiliriz. Tekrar payda eşlediğimiz zaman i eksi dört eksi iki i bölü iki geldi. Yani nedir buradan da eksi i eksi dört bölü iki değeri. Bizden bu ifadenin imajiner kısmı istediğine göre bunları şöyle ayırabiliriz. Eksi bir bölü iki i ve eksi dört bölü iki geldi. İmajiner kısmımızda nedir zaten katsayısı? Eksi bir bölü iki gelir.
on beşinci sorumuzda denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre şimdi bize x birin karesi artı x ikinin karesini vermiş. Bundan önceki sorularda açılımını yapmıştık. X bir artı x ikinin karesinden iki tane x bir çarpı x ikiyi çıkartırsak eğer x birin karesi artı x ikinin karesine eşit gelmişti. Bu ifade yirmi dokuz demiş. X bir artı x iki dediğimiz eksi b bölü a'dan m artı bir karesini alıyorum. M artı birin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki değerimiz zaten eksi beş m. yirmi dokuzda diğer tarafa alalım, eşittir sıfır. Karesini aldığımız zaman m kare artı iki m artı bir. Burası on m geldi. Eksi yirmi dokuz eşittir sıfır. M kare artı on iki m eksi yirmi sekiz eşittir sıfır oldu. Burasını, e, çarpanlarını ayırdığımız zaman ya da direkt çarpanlarını ayırmamıza bile gerek yok. M'nin alabileceği değerler toplamını istediği için direkt kökler toplamından cevabımız eksi b bölü a'dan eksi on iki gelmiş oldu.